Merhaba, ben klinik psikolog Hüseyin Sarıca. Bütün yıl boyunca çalıştın, emek verdin ve artık emeğinin karşılığını alma zamanı geldi. Ama iş o sınav vaktine yaklaştıkça kaygın artmaya başlıyor ve artan kaygı seni gitgide yormaya ve performansını düşürmeye kadar gidebiliyor. İşte bu videoda sana kaygını nasıl yenebilirsin, kaygıyla nasıl baş edebilirsin bunu anlatmak istiyorum. İlk olarak söylemek istediğim şey, kaygı ve uyku arasında çok ciddi bir ilişki vardır. Sınava yaklaştıkça kaygın artıyor ve uyku konusunda sıkıntılar yaşamaya başlıyorsun. Diyelim ki sınavdan bir gün önce yatağa erkenden girdin. Normalde yatacağından çok daha erken bir zamanda ve yatağa girdikten sonra da uykun gelmiyor. Yastıkla, yorganla savaşmaya başlıyorsun. İşte bu normalde uyuyabilecekken bile bu stres ve savaşma hali senin uykuna engel olabiliyor. Eğer ki normalde dokuzda yatıyorsan dokuzda gir, onda yatıyorsan onda git. Normal rutinini bozmadan sınavdan önceki gün aynı saatte uyumalısın. Ve yatağa girdin. on on beş dakika boyunca dalmaya uğraştın ama baktın olmuyor. Yataktan çıktın ve biraz oyalandın. Fakat bu oyalanma kesinlikle televizyon veya telefon değil. Vaktini harcadıktan sonra tekrar denemek için yatağa giriyorsun. Uyuyabilirsen ilk adımı başardın demek. Eğer hala uykuya dalamadıysan bu döngüyü tekrar edebilirsin. Her zaman çalışılacak ders, her zaman çözülecek sorular vardır. Ancak son gün özellikle ders çalışmamanı, normalde yaptığından farklı bir şeyler yapıp zihnini biraz dinlendirmen gerekiyor. Çünkü zihne bir mesaj vermen gerek. Bu mesaj da bu zamana kadar boyunca çalıştın, artık son dakika dinlenmelisin ve yarın sınava hazırlanmalısın. Bunu yaptığın zaman ne yapıyoruz mesela? Dışarıda yürüyüş yapabilirsin. Burada önemli olan sınav konuşmadan bir gün geçirebilmek. Bu sayede hem zihnini sınavdan uzaklaştırmış oluruz hem de bedenimizi dinlendirmiş oluruz ve rahat bir uykuya dalabiliriz. Ama burada dikkat etmen gereken bir şey var. Dışarıda bilmediğin şeyi deneme. Çünkü bedenine uygun olmayan şeyleri yersen vücudunun dengesi bozulabilir. Hem modunu hem de bedensel dengeni bozduğu için performansını düşürebilir. Fazla kaygı zihnimizin hızlı çalışmasına neden olur. Bu hızlı çalışan zihin içerisinde gerçekte bizi neyin kötü hissettirdiğini fark edemeyiz. İşte böyle bir zamanda zihnimizi biraz yavaşlatıp aslında neden kötü hissettiğimizi fark etmemiz mümkün. Benim bir uzman olarak en sık karşılaştığım şey zihnimize gelen olumsuz resimler. Aslında nedir bunlar? Sınavı kazanamadığınız, sınavın çok kötü geçtiğine, dışarıya çıktığınız zaman ailenizin beklentisini karşılayamayacağınızı içeren resimler geliyor. Eğer ki bu resimleri olumlu olanlarla değiştirirsek, yani kafamıza sınavı kazanacağız, her şey çok güzel geçecek ve bir şekilde rahatça bu işi atlatacağımız yönelik resimler koyarsak biraz daha kaygımızı kontrol etmek ve azaltmak mümkün olacak. O zamanlara geldiğimizde içimizden bir ses, yeterince çalıştım mı, nasıl olacak acaba?
Kazanacak mıyım gibi sorular gelecektir. Bence kendini sonuçlarla değerlendirme. En temelde yapacağın şey yeterince emek verdim mi? Elimden geleni yaptım mı? İşte bunu sorduğun zaman aslında değerli olanın ortaya koyduğun çaba olduğunu fark edeceksin. Bundan sonrasının sen elinden geleni yaptın ve ortaya koydun. Sonrası artık bir şekilde senden çıktı ve sen o toprağa tohumu attın ve bekleyeceksin ya tohum yeşerecek mi diye. Bunu düşündüğün zaman kaygın birazcık da olsa azalacaktır. Ve o son gece geçti. Zihnindeki olumsuz resimlerden kurtuldun. Onların yerine olumlu olanları koydun ve ertesi sabah sınava gireceğin gün erkenden kalktın. Kendini çok zinde hissediyorsun. İşte bu anda normal rutinini bozmamalısın. Normal yediğinden farklı bir şey tüketmemelisin. Ve son dakikaya bırakma kesinlikle. Çok karşılaştığımız bir durum. İnsanlar sınav anına yakın bir zamanda koştur koştur sınava gidiyorlar. Gittiği zaman yüksek bir kaygı ile sınava başlıyorlar. Bundan uzak durmak için sınav yerine ne çok erken ne de çok geç gitmeni öneririm sana. Ve sınava girdik. O anda kalbin güm güm atıyor. Kendini tedirgin hissediyorsun ve hiç korkma. Bu durumda herkes böyle hissedecek. Ve başta herkesin başına gelen bir şey ve sonrasında yavaş yavaş o tedirginliğin azalacak. Ve sen önündeki sorulara odaklanmaya başlayacaksın. Ve böyle bir anda kendini o sorulara vermen çok önemli. Ama sen zihnindeki şeylerle ne yapacağım, şimdi nasıl olacak gibi sorulara cevap vermeye çalışmamalısın. Çünkü o anda kaygını kendi kendine arttırırsın. Sen sadece önündekilere bak ve etrafındaki insanları da mümkün mertebe izlememeye çalış. Çünkü onların ne düşündüğünü bilmiyorsun. Kimisi hızlı yapacak, ben yavaş mıyım diyeceksin. Kimisi çok fazla yavaş yapacak, bu sefer ben hızlı mıyım diyeceksin. Böyle sorulara girmemek için sen sanki tek başınaymışsın gibi, ıssız bir yerde sakin bir ortamda sınava giriyormuş gibi hissetmeye çalışman sana iyi gelecektir. Karşına çıkan sorular bazen seni hazırlıksız yakalayabilir. Bir tık kaygını arttırabilir ve böyle bir zamanda baktın ki kaygın biraz artmaya başlıyor. İnsan kaygılandığı zaman hızlanma eğilimindedir. Fakat hızlandıkça kaygın daha da artacaktır. Bu tuzağa düşmemek için minicik bir nefes molası ver. on saniye alacağın bu derin nefes bile senin yükselen kaygını yavaş yavaş azaltacaktır. Ve bu da performansının artmasına neden olacaktır. Her sınavda olduğu gibi bu sınavda da çözmekte zorlanacağın soru ile karşılaşabilirsin. O soru ile savaşa girmektir. Soruyla savaşa girdiğin zaman şöyle bir durum oluşacaktır. Sen soruyla savaşıyorsun, bu sefer kaygın artmaya başlıyor ve bununla birlikte çözüm becerilerin gitgide zayıflamaya başlıyor. Ve bir bakıyorsun ki normalde bir dakika harcaman gereken soruya üç beş dakika zaman kaybetmişsin. Ne oluyor böyle bir durumda? Kaygın gitgide artmaya başlıyor. Bu yüzden baktın ki bir soruyu yapamıyorsun, hiç panik yapmaya gerek yok. Zihin bazen gözün önündeki şeyleri bile göremediği zamanlar ve anlar olabilir. O yüzden bir, bir buçuk dakika ayırdım bir soruya ve sana cevap vermediyse çözebileceğin diğer sorulara yönelmelisin. Daha sonra tekrar dönebilirsin. Bu sefer cevap bulma şansını arttırırsın. Soru ile savaşırsan işler biraz sıkışabilir.
Bu söylediklerim senin kaygını tamamen geçirmeyecek fakat kaygını senin kontrol edebileceğin seviyeye getirmiş olacak. Çünkü kaygıyı tamamen yok etmenin bir yolu yok. İnsan olmanın gereği, başarılı olmanın gereği belirli bir seviyede kaygıyla yaşamaktır. O yüzden bunlara dikkat edersen sınav anını daha rahat geçirip gerçek performansını ortaya koyabilirsin. Bütün emeklerinin karşılığını alabilmen dileğiyle kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere.